Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Munise Tuncay. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında matematik derslerini birlikte işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, biz bugün sizlerle birlikte matematik dersini nasıl çalışmamız gerekiyor veya matematik dersini çalışırken nelere dikkat etmeliyiz, nasıl soru çözümü yapmalıyız, derste başarıya daha rahat bir şekilde nasıl ulaşabiliriz, bunlar hakkında yorum yapacağız. Önce dersimiz nedir? Sizinle ufacık bunlardan bahsedelim. Bizler matematik dersini okulda veya herhangi bir kurs ortamında çok sıklıkla görüyoruz. Aslında biz doğduğumuzdan itibaren matematiği hayatımıza alıyoruz ama biz bunu başarıya götüren bir ders olarak nerelerde görüyoruz? Merkezi sınavlarda görüyoruz. Matematik dersi herkesin korktuğu bir ders olmasının yanı sıra herkesin saygınlığını arttıran bir güçtür diyebiliriz. Yani matematik dersi bütün öğrenciler tarafından korkulu bir rüya gibi görünse de bu dersi çalışmaya, başarmaya başladığın zaman ne kadar eğlendiğini, saygınlığının ne kadar arttığını kendin rahatlıkla da deneyimleyebilirsin. Biz matematik dersini çalışırken ya da matematik dersini öğrenirken sizlerle birkaç ince durumdan bahsedeceğiz. Sizler de bunları ders çalışırken uygularsanız başarıya ulaşır ve gün sonunda mutlu olan, kazanan siz olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, biz dersi derste öğrenebilmek adına mutlaka dersten önce görsel bir anlatımdan ufacık bir şekilde dinleyerek hazırlıklı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Biz okulda öğretmeni çok dikkatli dinlersek, ön hazırlığımızı yaparsak matematik dersini hazırlık kısmını tamamlamış oluruz. Sadece dersin ön hazırlığı veya okulda dinlemek yetiyor mu? Yetmiyor. Bunun yanı sıra okulda dinlerken dikkat etmemiz gereken durumlar vardır. Biz öğretmeni dinlerken mutlaka öğretmen tarafından söylenen tanımları, ifadeleri kendi cümlelerimizle yazmak zorundayız. Bizi başarıya götüren bence en hassas nokta anladığımızı kendi cümlelerimizle yazmaktır. Bu cümlelerle okulda karışık kuruşuk yazdık ya, onları eve gelince temiz bir kağıda, temiz bir deftere geçirdiğimiz zaman artık o bilgilerin kalıcılığını ortaya çıkarmış oluyoruz. Eğer burada daha önce görmediğimiz kavram veya semboller varsa bunları mutlaka öğretmenimize not aldıktan sonra sormak zorundayız. Yani öğretmenin sana derste bir cümle söyledi.
Mesela arkadaşlar bugün karekökten bahsedeceğiz dedi ve sen o cümle içerisindeki karekök olan matematik terimini daha önce duymadıysan hemen öğretmenine söz hakkı isteyeceksin ve karekökün kelime anlamını soracaksın. Anladığın şekilde sen bunu not alırsan artık karekök kavramının ne olduğunu ilerleyen hayatın boyunca unutmayacaksın. Sevgili arkadaşlar, biz ders hazırlığımızı yaptık, öğretmenimizi çok iyi bir şekilde dinledik, notları aldık, notları temize çektik. Artık geriye kalan boş zamanlarda çözümlü örnekleri incelemek zorundayız. Çözümlü örnekler bize matematikte bir tane çözüm yolunun olmadığını, birden fazla çözüm yolunun olduğunu gösteriyor aslında. İstediğimiz yolu seçerek de önümüze çıkacak her sorunun çözümünü rahatlıkla yapabiliriz. Sevgili arkadaşlar, çözülmemiş örnekleri çözmeye çalışarak burada çözemediğimiz durumlarda konu başlıklarına mutlaka geri dönmemiz gerekiyor. Biz bir konuyla ilgili çözülmüş örnekleri inceledik. Altında bize bırakılan örnekleri çözdükten sonra çözemiyorsak o soruya ait konu başlığına geri dönüş yaparak o konuyu pekiştirmemiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, artık üniteye ait bütün soruları, çözümlü örnekleri inceledik. Konumuzu dikkatli bir şekilde çalıştık. Artık geriye ünitenin tarama testlerini çözmek kalıyor. Bir ünitenin altında dört alt başlık var diyelim. Biz bu dört alt başlığı çalıştıktan sonra artık ünite sonunda bu dört başlığa ait karma sorular olacaktır. Biz bu soruları mutlaka ama mutlaka çözmeden diğer üniteye geçiş yapmayalım. Bunlara dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, biz konuyu anlamadan asla soru çözümüne başlamıyoruz. Bir konuyu öğretmenimizden dinledik, kendimiz not aldık. Daha sonra artık konuyla ilgili bütün temel taşları biliyorsak soru çözümüne rahatlıkla başlayabiliriz. Problemleri çözerken verilen ve istenenleri düzenli bir şekilde yazarsak uzun uzun yeni nesil soruları tek tek okumaya ihtiyaç duymayız. Bize verilen bilgilerden yararlanarak sorunun ne istediğine çok rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Sevgili arkadaşlar, biz sonuca ulaşmak için eğer birden fazla adım varsa burada ipuçları belirlemek zorundayız. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım şeklinde kendimize aslında bir yol haritası çizmek zorundayız. Biz eğer en son adımda sonucu bulduk, artık cevabımız budur dediğimiz bir sonuç varsa bunun sağlamasını mutlaka yapmak zorundayız. Sağlama dediğimiz yöntemler zaten ters işlem mantığıyla işleyen yöntemlerdir diyebiliyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, aslında matematikte başarılı olmak gerçekten ince noktalara dikkat ettiğiniz sürece çok daha kolaydır diyebiliyoruz. Sizlerle böyle matematik adına güzel bir sözle vedalaşmak istiyorum. Hayat sadece iki şey için güzeldir. Birincisi matematiği keşfetme, ikincisi ise öğretmedir. Umarım keşfeder ve bunun tadına sizler de varabilirsiniz. Yeni eğitim öğretim yılınız hepinize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hepinize sevgili arkadaşlar iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.